Önce verilen denklemleri düzenleyelim. İkinci denklemi birincisinin ayarına getirelim. üç x var. O zaman üç x dursun burada. Eksi dört y var. Artı dört y'yi diğer tarafa atarsak eksi dört y olur. Burada a duruyor. Öyleyse iki a'yı da diğer tarafa atarsak artı bir eksi iki a eşit sıfır olacak. Üsttekini bir daha yazalım. üç x eksi dört y artı a eşit sıfır. X ve y'nin katsayıları aynı olduktan sonra uzaklık formülünü uygulayacak olursak bundan bunu çıkartalım ya da tersi fark etmez. bir eksi iki a eksi a mutlak değer içinde yazdık. Bölü katsayıların kareleri toplamının karekökü. üçün karesi dördün karesi toplam yirmi beş yapar. Karekök içerisinde yirmi beş. Eşittir bir diyor. O zaman buraya bakacak olursak mutlak değer içinde bir eksi üç a bölü beş eşittir bir. bir eksi üç a ya beş olur ya da mutlak değerden dolayı eksi beş olur. A'yı burada yalnız başına bırakırsak üç a eşittir eksi dört, buradan a eşittir eksi dört bölü üç olarak bulunur. Veya burada üç a'yı yalnız başına bırakırsak buradan altıdan a eşittir iki bulunur. Yani a değeri eksi dört bölü üç veya ikidir.